Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Okul öncesi öğretmenliğine mülakatlarda ders anlatımı konusunda neler sorulabilir? Bunu konuşacağız bugün. Fazla uzatmadan hemen konuya girelim. Kazanım 4. Mesela arkadaşlar, bir olay veya durumla ilgili olarak başkalarının duygularını açıklar. Duygular kazanımını sınıfınızda nasıl işlersiniz? Ya da duyguları sınıfta öğrencilere nasıl anlatırsınız şeklinde bir soru gelebilir. Ne olabilir? Drama tekniği, canlandırma kullanılabilir. Kartlar yapılıp aynı çocuğun da o kartlara göre o yüz ifadelerine, duygu durumlarına girmesi beklenebilir. Bu şekilde bunu detaylandırarak, çeşitlendirerek anlatabilirsiniz. Sonuçta 45 dakikalık bir süreniz olacak ve alanında uzmanlık komisyonu olacak okul öncesiyle alakalı ve sizi gayet iyi anlayabilecektir. O yüzden dolayı bunlarla ilgili en azından söyleyeceğiniz farklı şeylerin olması gerekir zenginleştirmek açısından. Mesela başka bir kazanıma geçelim. Daha sonra arkadaşlar, mesela ilkokula hazırlıkta temel olan becerilerin gelişimini desteklemeye yönelik olan çalışmalar nelerdir? Bunlardan birini yapacağınız etkinlikle anlatınız. Böyle bir soru gelebilir. Görsel algı çalışmaları, el göz koordinasyonu gerektiren çalışmalar, şekil zemin ayrımı gerektiren, şekil sabitliği, mekanda konum, mekansal ilişkiler, hız ve benzeri gibi etkinlikler ilkokula hazırlıkta temel becerilerin gelişimini desteklemeye yöneliktir. Bu şekilde bir soru gelebilir. Daha sonra mesela sayılarla ilgili kesinlikle soru gelecektir. Sayıların kaça kadar öğretildiği ve hangi etkinliklerle bunu çocuklara öğreteceğiniz sorulabilir. 12'ye kadar saatleri öğretme açısından bu şekilde bir etkinlik yapılabilir. Saatler üzerinde anlatılabilir şeklinde bunu detaylandırmanız istenecektir. Yani ben kısa kısa bunun başlıklarını söylüyorum arkadaşlar.
Mesela aylık eğitim planında neler olmalıdır? Bir günlük eğitim akışını bizim için planlayabilir misiniz? Şeklinde. Ya da milli günlerle ilgili Cumhuriyet Bayramı'yla, yani 29 Ekim günlük eğitim akışını bizim için yapabilir misin? Şeklinde ya da işte 10 Kasım'la ilgili bir günlük eğitim akışı planı hazırlamanız gerekmektedir. Nasıl yaparsınız şeklinde. Orada işte güne başlama olacak. Beslenme zamanı varsa beslenme zamanı konulacak. Oyun zamanı, etkinlik zamanı, bunların açıklanması istenebilir. Ve işte o etkinlikte hangi kazanımları vermeniz gerektiği istenebilir sizden. Bu şekilde bir günlük eğitim akışı içerisinde etkinliğinde olduğu dolu dolu bir soru gelebilir. Özellikle işte milli günlerle ilgili olabilir bu. Yani bu konuda da aklınızda olsun. Şöyle bir şey gelebilir. Sınıfınıza üstün yetenekli bir çocuk geldi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ya da üstün yetenekli çocuk olduğunu hangi belirtilerle, hangi alandaki belirtilerle ortaya çıkarırsınız şeklinde soru gelebilir arkadaşlar. Mesela işte akranlarına göre erken öğrenme, sonu gelmeyen sorular sorma, gelişim alanlarında eş zamanlı olmayan gelişmeler gösteren, hızlı ve derinlemesine öğrenme, çok gelişmiş bellekleri sayesinde ne zaman ne olduğunu en ince ayrıntısına kadar hatırlama ama alanlara göre de var. Mesela öz bakımda üstün yetenek çocuklar öz bakım alanında akran gruplarıyla aynı gelişim özelliklerini gösterirler. Fakat dil, bilişsel, sosyal, duygusal alanlarda farklılıklar gösterebiliyor. Mesela liderlik özelliğinden dolayı oyunları genellikle kendisi kurmak ister. Bu öğrencileri nasıl tespit edebilirsiniz şeklinde sorular gelebilir. Gelişim gözlem formları ile ilgili sorular gelebilir. Onun dışında daha somut konulara da bakalım.
Mesela nedir arkadaşlar? Bilişsel gelişimle alakalı kazanım 14. Nesnelerle örüntü oluşturur. Bu kazanımı sınıfınızda nasıl işlersiniz şeklinde bir soru gelebilir. Ya da örüntü konusunu dersinizde nasıl uygularsınız şeklinde bir soru gelebilir. Yani kesinlikle gelecektir bu soru. Çünkü önemli bir konu örüntüler. Mesela göstergeleri verilmiş burada. Yani diğer branşlara göre okul öncesinin programı daha açıklayıcı ve net. Diğerlerinin ucu daha açık. Burada mesela vermiş, modele bakarak nesnelerle örüntü oluşturur. En çok 3 öğeden oluşan örüntüdeki kuralı söyler. Mesela burada diyeceksiniz ki 3 tane yuvarlak top, kırmızı, sarı, mavi. Bunlarla sınıfa girebilirsiniz dikkat çekmek için. Daha sonra çocuklarla sohbet edebilirsiniz, sorular sorabilirsiniz. Ben kısa kısa geçiyorum. Siz detaylandırırsınız bunları. Daha sonra da aynı sırada sırayla çocukların bunu kendilerine birer tane top alarak devam ettirmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde bir oyun oynatabilirsiniz, etkinlik yapabilirsiniz. Ya da bir örüntüde eksik bırakılan öğeyi söyler demiş. Kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi, sarı. Maviyi çıkarıp ikinci sıradan buradaki ya da üçüncü sıradan eksik olan renk hangisi şeklinde. Ya da boyama çalışması verilebilir bununla ilgili. Ya da bununla ilgili bir takım zeka setleri var. Bunlar kullanılabilir. Ne diyoruz zaten? En az iki nesneden oluşan çekirdek grubun belli bir kurala göre sıralanması ve bu kuralın ardışık olarak tekrar edilmesi durumudur. Örüntü somut nesnelerle başlatılmalıdır. Örneğin mandal, boncuk, mandal, boncuk ya da çocuklara söylenebilir. Sizler bir anlattıktan sonra örüntü oluşturabilir misiniz şeklinde. Daha sonra da bunun değerlendirilmesi yapılabilir. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Birazcık daha uygulama tabii ki de olacak ama birçok da örnekle bu ders anlatımının zenginleştirilmesi istenecektir. Muhtemelen orada yani size herhangi bir çocuk oyununu oynatmanız da istenebilir. Bu da Bunlardan birisi. Mesela ne olabilir? Sayılarla ilgili bir çocuk oyunu bize gösterebilir misiniz? Şeklinde seksek oyunu mesela. Bunlardan birisi, böyle bir oyun oynatmanız istenebilir. Yani aklıma gelen şu anda bunlar arkadaşlar. Ya da bu bilişsel, sosyal, motor becerilerle ilgili az önceki kazanımlardan verilip nesneleri sayar denmiş. Bununla ilgili sıra bildiren sayıyı söyler. İşte 10'a kadar sayılar içerisinde bir sayıdan önce veya sonra gelen sayıyı söyler. Bununla ilgili bir etkinlik söyleyebilir misiniz? Anlatabilir misiniz? Bu kazanımı dersinizde nasıl işlersiniz? Şeklinde soru gelebilir. Bunu oyunla yapabilirsiniz, etkinlikle yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada da ÖYT, okul öncesine uygun ÖYT'lerin değerlendirilmesi önemli arkadaşlar. Çeşitlendirmek sizin elinizde. Yine sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın.